Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minişlerimi tanıtacağım. En sevdiğim minişler buraya oturacak. Ee, öncelikle şu masayı çekeceğim. Çok fazla yerim yok çünkü. Ve şimdi başlıyoruz. Evet, ilk olarak ee, tilki miniş. Bu şekilde. Sabi miniş. Hadi sen çekil. İkinci olarak ee, dur sen şuraya gel. Çünkü seni seviyorum. İkinci olarak e, bunu geyik miniş. Duramıyor. Bunu da çok seviyorum. Kısacası benim bütün sevdiğim minişler var arkadaşlar. Hemen alayım ben. Kedi miniş. Lena. Kokusuyla çok yakıştı ona diye düşünüyorum. Hadi sen şöyle geç. Lena gitarın üstüne otursun. Çünkü onu pek fazla sevmiyorum ama yine de seviyorum. Çünkü Lena'yı daha çok, Lena'dan daha çok bu minişi kullanıyorum. Aslında bunu da buraya eklemeliyim ama yer kalmadı. Ha, kalmış. Küçük minişlerimin yuvası, hemen bunu aksesuar bölümüne alayım. Hemen diğer miniş göstereyim. Köpek miniş. Sahte. Şu da sahte, şu da sahte. Bu da sahte. Hem gitarımızın, ukulelerimizin üstüne alalım. Hmm. Üçüncü miniş yine, ay, ay, sıradaki miniş yine köpek. Söylemeyeyim ben, söyle bunları gösterdiğimde söyleyeyim. Böyle bir miniş. Şimdi onu koyup geliyorum. Hop, kaydım. Arkadaşlar madem aile, konumuz aile, kardeşim de geldi. Merhaba de.
Merhabalar.
Bu da kaplumbağa ailesi. Bu sahte. Bu da sahte. Ve bu da sahte.
Bakın burada neler var.
Evet, minişler var Güneş'cim. Bunları da koyalım. Güneş, kaplumbağaları şuraya koy.
Tamam.
Küçükleri şöyle önlere koymak istiyorum.
Evet, küçükler küçük.
Hmm.
Onlar kaybediliyor arkadaşlar.
Evet.
Çiçek.
Yalnız sadece ben arkadaşlarım şey bir dakika bir dakika evet.
O zaman küçüğü nerede, burada mı?
Hayır Güneş. Yalnız ben sadece kaplumbağa ailesini göstermek için şunu çıkardım. Yoksa küçükler daha sonra.
Bakın benim oyuncaklarımı da burada.
Bir daha Güneş. Bir dakika Güneş. Evet. Kuş miniş. O da en sevdiklerimden. Bunu kuzenim bırakmış. Ee, çıkarken, villadan çıkarken onu gördük. Ay bir dakika. Çilekli kurabiyemizi çok seviyor da. Tavşan miniş.
Evet, o çok güzel bir hayvan.
Evet, koyduk. Şimdiki ise ayı miniş. İşte ayı minişimiz. Bu ayı minişi çok seviyorum. Özellikle kuzenim bayılıyor bu ayı minişe. Onun bir tane de minişi var. Ona bayılıyorum ben.
Bu arada buradan Sürprizler kanalına, kuzenime, sınıf arkadaşlarıma ve öğretmenime çok fazla selamlar gönderiyorum. Şimdi sincap miniş. Evet Elif sana. Ay Elif. Ay nereden çıktı Elif ya? Bir tane arkadaşımın adı da. Evet kuzenime ve kardeşim burada zaten. Kardeşime selamlar yolluyorum. Hemen oturayım şuradan. Çok fazla oldular ya. Şimdi devam edelim. Sahte bir köpek miniş. Bir sürü benim sahtem var ya. Çok fazla gerçeğim yok. Yalnız inanabiliyor musunuz? Su da sahte. Bunun gerçeği de var. O daha güzel. Yalnız bunun boynu biraz uzun. Ben oradan bir de anlayabilirsiniz de şuradan. Devam edelim. Çok şükür bir tane gerçek minişimiz. Bu e, ördek, meyve, böğürtlen ve vak vak. <laughs> Üç adı var. Ben bunların hepsini diyorum yani. Devam edelim. Son büyük minişimiz. Köpek miniş. Ve bu çok benekli, çok tatlı. Bu seni Bonibon'un yanına koyalım. Bunlar kardeş Bonibon'la bu. İsimlerini daha sonra söylerim. Ve şimdi küçüklere başlayalım. Arkadaşlar benim minişlerim çok fazla var. O yüzden ben çok fazla küçük minişim var. O yüzden ben sadece birkaçını göstereceğim. Video uzun olmasın diye. Evet. Ayı miniş. Bununla bu kardeş. Onu göstereyim. Öne koyacaktım. Sonra sahteleri göstereceğim yani daha çok çünkü şöyle bir tane daha balık minişim var ve o onunla o kardeş oluyorlar. Bir tane de büyük balığım var. Onu Güneş senin yanındaysa hemen getir.
Değil sadece benim başka oyuncaklarım var.
Arkadaşlar değilmiş. Evet. Peynir. İsimlerin küçüklerini hemen söyleyeceğim çünkü çok az var. Ee, buna bilge diyorum. Sekiz kol diyorum.
Arkadaşım niye yıkılıyorsun yıkamayı çok seviyorum.
Burada kabuk. Bonbon. Bonibon. Bonbon.
La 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 bıcı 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 la bıcı.
<laughs> Kaf. Hmm. Sonra yosun. Peynir. Ee, ve bilgi. Diğer minisimizi de hemen getiriyorum.
Yapa yapa yapa.
Bu da e, Yunus'u, neydi bunun adı ya?
Ay arkadaşım. <laughs> Kurtardı.
Yoğurt, yoğurt. Bunun adı da yoğurt. Sütlaçla yoğurt aynı şey oluyor.
Rock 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 rock. Rock.
Bir de şu var.
Ben de geldim.
Bu da şeyimiz. Neydi adı? Ya ya.
Ona bir şey
Evet. Orange. Neydi adı? Unuttum arkadaşlar. Kıskaç, kıskaç, kıskaçtı.
Ben de geliyorum.
Evet, kıskaçımız bu da.
Ben.
Şimdi size en küçük boyları göstereceğim. Hemen bir tanesini getiriyorum. Evet, küçük bulut. Bulut, bulut, bulut. Kardeşim çok seviyor. O yüzden ben bunu kardeşime yollayacağım. Ama bu video bittikten sonra. Sonra burada da bir tane filmik. Bur Burnun altını saklamıştım çünkü küçükler ya kayboluyor. Bu bulutun evi.
Çünkü süslemeler de buraya. Evet, süslemeleri de attığımıza göre şimdi isimlerini söyleyelim. Evet, söylüyorum. İsimlerini bundan başlayalım. Yo, e, adı neydi? Kabuk. E, kapluş. Sonra Bunny.
Arkadaşlar,
Bir dakika Güneş. Arkadaşlar kardeşim size bir şey gösterecekmiş. Göster hadi.
bu bir büyük bir fil. Bu da küçük.
Evet, büyük küçük.
Çiçek, niye bunu bana yolluyorsun?
Çünkü sen bunu çok seviyorsun ya ablacığım.
O zaman bunu da bana gönder.
Bunu da mı?
Evet.
Tamam, gönderirim ablacığım. Sen hazırdan bir dakika şunun adını söyleyeyim. Bird'den oluyor. Bak bak oluyor dediğim gibi. Meyve oluyor. Al kardeşim.
Bu da ablası olsun.
Bulut. Tamam, getireceğim. Hepsini vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Ee, zıp zıp. Bonnie.
Onları kaybetmeden buraya koy.
Benekli. E, bonbon. Sonra kahve. Sonra bu da şey. Adı neydi? Heh. Pitbull da ben bunu ad koyamadım. Yorumları yazın. Evet. Bir bu fındık. Bir de bu yos, e, yo, ça, ya yaprak. Şunların hepsini bitirdik şu anda. Şunları söyleyeceğim. En sevdiklerim Lena, e, çikolata, karamel ve bu, bunun adı meyve suyu. Çünkü o bir e, lıkır mıkır minişlerden çıktı ve kostümünü göstereceğim sizlere. Kostümünün diğer parçasını bulabilirsem tabii. O bir çay. Çay. Yani o yüzden ben e, meyve suyu dedim. Şöyle arkadaşlar film çekelim. Böyle bir kostümü var. Giyinikken de göstereceğim. Şimdi de kardeşime yollayayım. Sadece onu giyinikken yapayım. Yani hemen giyinip getireyim. Zan zarararararan, daran, da darararara. Sen niye geldin? Burada söz konusu benim. Hayır. Ben de kurbağayım.
Merhaba kızlar.
Bu iyice çığırından çıktı. Bence kapatalım. Bye bye.
Benim adım Çikolata.
Bye bye.